Turuncu Park'tan herkese selamlar, ben Emre. Bugün incelemelerden biraz başımızı kaldırıp bin seksen p çözünürlükte akıcı bir oyun deneyimi sunacak, fiyat performans oranı oldukça yüksek bir oyun bilgisayarı topluyoruz. Mining ve pandemi sebebiyle altı gigabayt ve üstü kartlar piyasada artık bulunmuyor. Bulunsa bile fiyatları astronomik olarak çok yüksek. Bu yüzden piyasada daha çok bulunabilen ekran kartlarını seçip sizlerle beraber alınabilirliği yüksek sistemler oluşturup bu sistemlerin performanslarına detaylarıyla bakacağız. Bu sistem toplama serisinde üç farklı sistem ve üç farklı video olacak. İncelediğimiz sistemlerde ekran kartı hariç diğer bileşenlerin hepsi ortak. Ekran kartlarını seçerken farklı fiyat seviyesinde modelleri seçmeye dikkat ettik. Şimdi isterseniz bileşenlere yakından baktıktan sonra performans verilerine detaylı olarak değinelim. Fiyat bizim için en önemli kriterimiz olduğundan dolayı bileşen seçiminde en çok dikkat ettiğimiz detay fiyat performans seviyesinin yüksek olmasıydı. Sistemde kasa olarak beş yüz watt dahili güç kaynağıyla birlikte gelen PowerBoost'un V K P otuz üç sıfır bir B modelini kullandık. Kasa üzerinde dört tane yüz yirmi milimetre boyutunda R G B fanlarla birlikte geliyor fakat bu fanların rengini değiştiremiyorsunuz. Ön tarafta mesh kaplama kullanılmış. Görüntü olarak bazılarına cam ya da plexi kadar hoş gelmeyebilir. Fakat soğutma açısından kesinlikle daha iyi. Yan kapaksa komple plexi şeklinde. Ayrıca güç kaynağı ve sürücü bölümü sistem bileşenlerin bulunduğu ana alandan ayrılmış. Kasanın üstünde mıknatıslı bir toz filtresi bulunuyor. Arka alandaysa kabloları toplamak için oldukça yeterli bir geniş bir alan var. Toplayacağımız sistem fiyat odaklı olduğundan kullandığım kasa sunduğu görsellik ve özellikler açısından en mantıklı modellerden. Bu tarz uygun fiyatlı sistemlerde genellikle A üç yüz yirmi chipsetini kullanıyorlar. Fakat biz tercihimizi daha fazla V R M üniteleriyle donatılmış, hız aşırtmaya imkan veren B dört yüz elli chipsetinden yana kullanıyoruz. Bellek olarak tek kanal D D R dört sekiz gigabayt kapasiteli üç bin megahertz hızındaki bellekleri kullandık. Nadir de olsa bazı yeni oyunlarda sekiz gigabayt sıkıntı çıkartabilir. Fakat siz isterseniz bunu on altı gigabayta kadar yükseltebilirsiniz. Oyunlarda en önemli parça ekran kartı olduğu için bütçenin çoğunu ekran kartına ayırdığımızdan dolayı bizim için işlemci tarafında en mantıklı seçenek R beş bin altı yüz A F. R beş bin altı yüz A F sizi bin serisinden bir işlemci gibi yanıltabilir. Fakat daha çok ikinci seri bir işlemci diyebiliriz.
Çünkü R beş iki bin altı yüzde olduğu gibi bu işlemcide de Zen yerine Zen Plus mimarisi kullanılmış ve saat hızları iki yüz megahertz daha yüksek. Her ne kadar sistemimiz uygun fiyatlı olsa da biz S S D seçimini N V M E'den yana kullandık ve Lexar'ın iki yüz elli gigabayt kapasiteli sıralı okuma değeri iki bin yüz, sıralı yazma değeri ise bin iki yüz megabayt olan N M altı yüz on modelini kullandık. Bu sistemde kullandığımız ekran kartı ise bin altı yüz megahertz hızında çalışıp dört gigabayt belleğe sahip olan sekiz yüz doksan altı CUDA çekirdekli G T X bin altı yüz elli. Oyun testlerine geçmeden önce kısaca bir sistemin performansına göz atalım. İlk testimiz P C Mark'ın genişletilmiş sahnesi. P C Mark sistemi günlük kullanımdan tutun da ofis kullanımı, render, video editleme, oyun gibi her türlü senaryoda test edip ona göre puanlandırma yapıyor. Yani sistemin genel performansını temsil ettiği için oldukça önemli bir test. P C Marco'nun Extended test sahnesinde aldığımız skor beş bin dört yüz kırk beş. üç D render performansının test edildiği ve işlemcinin ön planda tutulduğu Cinebench R yirmi üç testinde R beş bin altı yüz A F çoklu çekirdek performansı skoru altı bin üç yüz on sekiz. CrystalMark'ta yaptığımız S S D testinde sıralı okuma değerimiz bin dokuz yüz yetmiş beş megabaytı, sıralı yazma değerimiz ise bin üç yüz megabayt hızlarına kadar rahatlıkla ulaştı. dört K sonuçlarında okumada elli altı, yazmada yüz kırk dokuz megabaytı gördük. Handbrake video dönüştürme uygulamasında dört K altmış F P S H beş bir dosyanın dönüşümünü bin seksen p otuz F P S H iki yüz altmış dörde yaptık. Bu dönüşümü R beş bin altı yüz A F yirmi beş dakika on beş saniyede tamamladı. Sistemin tamamını yük altına aldığımız zaman prizden çekilen güç iki yüz kırk watt.
Sistemin performansına uygulamalarda ve en çok oynanan oyunlarda sizlerle beraber detaylı olarak baktık. Oyunlarda bin seksen p çözünürlükte rahatlıkla altmış kare saniyenin üstünde bir deneyim sunuyor. R beş bin altı yüz A F G T X bin altı yüz elliyi rahatlıkla besleyebilecek bir seviyede. Dolar kuru şu an her ne kadar sekiz seviyesini tekrardan görse de bu sistem bin seksen p çözünürlükte fiyat performans oranı oldukça yüksek bir sistem oldu. Şimdiki videoda bu sistemin G T X bin altı yüz elli ile performansına baktık. İkinci videoda toplayacağımız sistemlerde yine tamamen tüm bileşenler aynı olacak. Fakat bu sefer kullanacağımız ekran kartı biraz daha uygun fiyatlı olan G T X bin elli Ti'den yana olacak. Şimdilik bu videodan bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.